Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Fatih olduk. İkinci hesabımızda Fatih oldu arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size hemen. Kardeşim kademimiz az yirmi dokuz. yedi bin yirmi altı puanla Fatih olduk ve sıramız üç yüz üç. Yani bugün Fatih olmak isteyen tam tamına yirmi dokuz yapması lazımdı. Ama şimdi son üç gün kaldı arkadaşlar. Yani Fatih olmak için en az kademeniz az yirmi sekiz olması lazım. Ee, arkadaşlar şimdi Fatih olduk. Çerçevemizi de alacağız. Bir dakika, çerçeve buradaydı, doğru. Son bir maç kaldı çerçeve. Arkadaşlar bu arada bana çok sorulan bazı sorular var. Abi diyorlar ünvan. Ondan sonra bu şey ismin yanında olan isim kartı. Ayrıyetten özel kurma efekti ne zaman gelecek diye çok soruyorlar. Arkadaşlar bu sezon sonu gelecek. Yani önümüzdeki sezon sizin hesabınıza eklenecek. Siz bu çerçeveyi aldıktan sonra isterseniz bronza düşün. Her türlü Fatihsiniz. Yani demek istediğim bu. Sen bunu aldın ya, istersen bronza düş. Fatihsin sonuçta. Neyse arkadaşlar. He durun durun, şeyi de unuttum arkadaşlar. Ee, yeni Fatih çerçevesi gelmiş. Ona da bir yorumlayayım kardeşim hemen. Geçen videoda bayağı sordular. Bir iki kişi falan. Bayağı sormuşlar. <laughs> Şaka maka bir yana cidden sordular. Arkadaşlar şöyle yeni Fatih çerçevemiz böyle. Yani eskisiyle fazla bir fark yok. Ee, sadece kırmızı detaylar eklenmiş. Bir de o Fatih yapmışlar üstteki şeyi. Bana göre hala bu daha iyi. Abi bu çok iyi ya. Ben bundan alamadım. Ben bundan alamadım. Bundan aldım. Bundan zaten aldım. Bundan iki tane var galiba. Bundan da var. Allah'ın izniyle diğerinden de olacak. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan bir Erangel maçımıza geçelim. Maçta görüşmek üzere. Kardeşim uzun beklemeler sonucunda maçımızı buldu. Şükürler olsun. Arkadaşlar bu arada böyle serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız bir like ve bir aboneyi çok görmeyelim. bir K aboneye çok az kaldı. yetmiş abone gibi bir şey kaldı. Hedefime ulaşacağım arkadaşlar Allah'ın izniyle. Yani bomba gibi videolar gelebilir bir K aboneden sonra. Yani şu anki videolarım da bence iyi bana göre yani. Oğlum bu uçak geçişi ne böyle ya? Animasyon gibi yapmışlar abi, bu ne ya? Hani şu karton oluyor ya, karton içinde böyle uçak yapıyorsun. Onun gibi yapmışlar. Arkadaşlar ben bu modu fazla anlamadım yani. Hem üstte de mi var, altta da mı adı var? Ben hiç anlamadım. Üsttekine gideceğim. Alttakine bayağı kişi gitti çünkü fark ettim onu. Bizim karaktere ne oluyor lan?
Şöyle kardeşim buradan güzel bir kill çeksek. Arkadaşlar fazla puan vermiyor Fatih Ligi'nde olduğumuz için. En fazla artı on falan verir. Ama kill alırsak bilemem. Şuradan bir girsek. S on iki K mı? Hakeme daha iyi olur. Bombayı da çekek kardeş. Güzel loot var bu arada burada. iki dakikada yani bayağı topladım her şeyi. Adam var buralarda bir yerde. Abi sıkıntı büyük. Bir dakika M dördü alayım hemen. Şuradan gitsek vurabilir miyiz? Ay burada önümüze bak. Oğlum o ne ya? Niye kaçıyorsun? Şırınga basayım. Ne olur ne olmaz. Gel lan. Yani öyle de pusulmaz. Ayıp ettin kardeşim, ayıp ettin. Bir dakika yukarıda bak. Abi pusuculardan nefret ediyorum ya, ciddiyim. Kim olursa olsun abi pusmayın ya. Ben kolsuzum, nasıl ölmüyor? O kadar mermi attım lan. S on iki K bak. Oruçlu oruçlu tövbe estağfurullah. Bu arada oruçlu oruçlu demişken arkadaşlar, oruçtan tutanlarınız var mı? Tutuyorsanız Allah kabul etsin kardeşlerim. Arkadaşlar şimdi Fatih Ligi'nde nereye atlanır? Nereye atlanır? Nereye atlanır? Büyük evleri tercih etmeyin. Buraları fazla tercih etmeyin. Herkes oraya gidiyor çünkü. Yani benim size tercihim Abi uçak çok saçma geçiyor. Ben bile şu an nereye gideceğimi bilmiyorum. Şuraya doğru bir gidebiliriz. Oğlum haritaya ne olmuş? Harita sana ne olmuş kardeş? Dur araç bulak ya. Arkadaşlar bu arada ben like istedim ama aa bak diyor ki abi Fatih. Hesap benim değil bu arada. Arkadaşımızın. O da şey videolar çekiyor. Hesabını unutmazsam aşağı bırakırım. Araç yok, nane yedik abi. Biz burada kalırsak ölürüz. Oğlum araç sonradan nasıl gelmeyi başardı? Biz atladığımızda yoktu. Bir dakika arkadaşlar. Eyvallah kardeşim yazalım. Yazamadık ama neyse. Arkadaşlar bu arada ben like istedim ama kaç like is- istediğimi belirtmedim. Kardeşim şimdi ben düşündüm de bu videoya bir elli like gelirse yarınki videomuz Allah'ın izniyle Livik'te Fatih Ligi'nde nasıl rank kasılır atabilirim. Yani istiyorsanız bir like atın. Gerisi zaten bende. E, kaç like gelsin? altmış gelsin yeter yani. Yani zor gelir de. Artık videolarımız bu arada izlenmeye başladı hafif. Haberiniz olsun. Gelişiyoruz kardeşim. Arkadaşlar neyse e, videonun konusuna geçelim. En kolay ya da nasıl Fatih olunur videosu çekiyoruz biliyorsunuz şu videoda. E şimdi kardeşim diyeceksin abi diyeceksin çok zor. Bu sezon zaten Fatih olmanız zor. Çünkü üç gün kaldı yani imkansızın önünde gideni. Önümüzdeki sezon bak bana abone olun. Önümüzdeki sezon sadece benim gibi yapın. Fatih kasma serisi yapacağım ve yavaş yavaş kasacağım. Neden yavaş yavaş kasacağım? Çünkü okulumuz var arkadaşlar. Yani okul olduğu için yavaş yavaş gideceğiz. Ve bunu paylaşacağım. Kardeşim sizden de bir yani bir etkileşim bekliyorum. Her gün video gelecek. Ee, video saat kaçta geleceğini daha tam belli değil arkadaşlar. üç dört arası atıyorum sürekli. Bugün pazar günü biraz geç kalabilir. Görüyorsunuz saat zaten şu anda iki. Yani çektiğim saat iki olduğu için geç gelebilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar e, ben de yüz puan iki yüz puan kasa kasa gideceğim. Siz de benim gibi yapın. Ben size zaten bayağı taktik vereceğim.
Yani o taktiklerle yola çıkarak, aa drop gelmiş. O taktiklerle yola çıkarak rank kasarsınız. Fatih olursunuz çok rahat. Yani önümüzdeki sezon ilk günden itibaren günde yüz puan kasan bir insan Fatih olmaması imkansız, net olur. Bak takımlı da emin değilim. Ama tekli de olursun yani. Şu anda Fatih puan zaten Fatih otuz değil. yirmi dokuz. Hadi otuz diyelim ya, yüz puan yani. yüz puan zor kasılır ama halledersiniz beyler, siz pusarsınız, yaparsınız. Ee, bu arada oyunculuğu kötü olanlar falan varsa pus kardeşim. Geç bir eve pus. Alan bitene kadar, alanı verene kadar. Ee, şöyle taktiksel oynamanın da bir mantığı var. Bir dakika, ben başka hangi evlere gideyim? Mesela son alan aracınız varsa ve siz bir evdeyseniz alanı mesela önünüzdeki eve attı. Sen araçla biraz etrafında döneceksin. Adamların şaşırtacaksın. Neyse adamlar şaşıracaklar, birbirlerine düşecekler. Ondan sonra sen de eve kafa atacaksın. Zaten gerisi sizde. Bu arada ilk defa bu evleri görüyorum. Yeni eklemişler. Değil mi? Yeni eklemişler. İlk defa gördüm valla. O M G aldık ya. Çok iyi olur şimdi. Bizim maç belki winleriz. Arkadaşlar Mylta Power'ı şurayı, şurayı, şurayı değiştirmişler. Ee, ona da şimdi bakacağız. Ben Quarry'e bakmak istiyorum. Mylta Power'a bakmıştım. Ama bu maç bakamayacağız. Aynen bu maç alan dışı olduğu için bakamayacağız. Diğer videolarda bakarız kardeşim. Sıkıntı yok. Zaten sezon daha yeni geldi. Sakin olun. Size bir soru soracağım arkadaşlar. Bunlar kalıcı olarak mı, olarak mı geldi yoksa bir sezonluğa mı getirirler? Livik olsun, bu olsun. Ama Livik'i çok beğendim ya. Ee, bu arada e, bir gün de yayın açabilirim. Dün bir yayın açtım. Yanlış anlamayın da yayın çok iyi izlendi ya. Yani size beklerim. Yayında yetmiş like gibi bir şey geldi. Çok hoşuma gitti gerçekten. Yani bayağı sevindim. Kardeşim siz de gelirseniz sevinirim. Ee, bu arada sezona tekli kasacağım. Bunun haberini vereyim yani, bir ara eşli falan diyordum. O yalan oldu çünkü cihaz kaldırmıyor eşli. Bu arada sıfır kilimiz var. Arkadaşlar ee, bence biraz fazla uzattık gibi, biraz alanın vermesini falan bekleyelim. Video bir yirmi dakika olsa bizim için yeter.
Ee, sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Son alan güzel fightlar dönecek gibime geliyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Yani şu anda biraz duraklatacağım. Arkadaşlar şöyle bir bot geldi. Güzel güzel kardeşim. Botu da hallettik. Alanı ver artık. Biz de bir yerle yere oynayalım yani. Oo, yedi altmış iki güzel. Alan bizde çok güzel. Arkadaşlar alan bizde olduğu için ben hiçbir yere oynamak istemiyorum. Burada biraz bekleyeceğim. Yani riske atmamam lazım. Şu an ölürsem eksi yirmi falan rahat yerim yani. Aracımı getireyim kardeşim. Arkadaşlar şöyle bir tane daha bot geldi kardeşim. İkinci botumuz da geldi. Çok güzel. Neredesin? Bak bak. Ne yapıyor bu? Ay çok güzel aldım. <laughs> Ee, şaka maka bir yana arkadaşlar, yavaştan şimdi bu alanı da veriyor. Şu üç x'i de alak da. Yani arkadaşlar güzel gidiyoruz yani şu anda bu maç. Aa bak düzeltmişler şeyi. Ee, öldürünce soldaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Mesela birini öldürünce sola bir şey yansıyor. Onu şey bozmuşlardı. Böyle yukarı doğru çıkıyordu. Onu düzeltmişler, güzel olmuş. P U B G Mobile'ın böyle hataları düzeltmesi beni sevindiriyor gerçekten. Livik bayağı bug'lı ama onu söyleyeyim yani. Bu arada arkadaşlar ben de şimdi size bir atlama taktiği falan vereyim. Bunlar benim taktiklerim. Lütfen hepiniz aynı yerlere atlamayın. Sonra diyeceksin abi eksi yedim, abi eksi yedim senin yüzünden falan. Uğraşamam. Arkadaşlar uçak muçak boş verin. Rotayı gösterme kardeşim. Ee, size söyleyeceğim bazı yerler var. Şuralar. Yani şuralar baya mantıklı. Military'nin arka tarafları. Ondan sonra kardeşim Mighty Power'ın bu tarafı da mantıklı. Lipovka'nın önü oralar da baya mantıklı. Şuralar falan. Kameski taraflarını çok önermem. Bu e, Stalber'in arkasını çok önermem. Severny'nin yanları hiç önermem. Yasnaya zaten hiç bulaşmayın. Sulu evler gidilebilir yani. Neyse. Ferry Pier. O kaldırma evi var biliyorsunuz. Orası ben öneririm yani açıkçası. Quarry'nin arkası da önerilir. Arkadaşlar az önce hesap sahibi hesaba girdiği için beni hesaptan attı.
Yazdım ona, dedim hesaptayım falan. Tamam dedi galiba. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, biz nerede kalmıştık? En son galiba biz Quarry'nin arkasında falan kalmıştık. E, buralar da iyi. Buralarda da atlanılabilir. Ya da şuralar falan. Ya George taraflarına bulaşmayın. Benim geldiğim yer de güzel. Gelinebilir ya da bu taraf. Ondan sonra kardeşim buralar falan zaten hiç gitmeyin. Bura, bura. Baksana lan, burada bir şey oluşmuş. Bir harf oluşmuş. Neyse. Öyle arkadaşlar işte. Önereceğim yerlere gitseniz güzel olur. Oraya gidenlerin çoğu zaten Fatih oluyor. Ee, biz bu arkadaşı, biz bu hesabı arkadaşla beraber kastık. Çocuğa yardım ettim biraz. Bizim sayemde Fatih oldu yani. Neyse işte. O öyle kasıyordu pusa pusa. Ben pusmuyorum tabii ki de, sadece Fatih olduğu için biraz geç rush yapacağım. Normalde olsa ben şu anda rush yapmazdım. Ama arkadaşlar sıkılmamanız için ben biraz rush'a çıkacağım. Bak mesela dakika bir gol bir. Kat kaç, kat kaç. Kat kaç. Ben kendi bombamı ölüyordum. Yapma. Nerede bu çocuk? Bomba ikide bir geri sekiyor bak, çıldıracağım Kur'an çarpsın. Pompalısı yoktur inşallah. Arkadaşlar bir rush çekeyim. Oha. Sen şaka yapıyorsun. Ne yapacağız lan? Çok fena sıkıyor. Ha, aradan sıkıyor. Tamam tamam. Anladım nereden sıktığını. Bir dakika. Hadi.
Lan yeter ya. Nasıl pusuyor? Çıldıracağım vallahi, çıldıracağım, pıttıracağım ya. Artı sıfır verdi bakın arkadaşlar, rush atmayın. Benim gibi rush atmayın. Kardeşim çerçeveyi aldık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yani gelecek çerçevelerde görüşürüz. <laughs> Şaka maka bir yana çerçeveye de bir kuşanalım. Çerçeve halini de görün bakalım. Ben bu çerçeveyi beğendim yani, kötü değil. Onu söyleyeyim. Şöyle bir dakika. Özel dedim. Of ya abi çerçeve çok iyi ya. Arkadaşlar şöyle sıralamayı da bir göstereyim. Sanki ilk defa çerçeve görüyorum yani. üç yüz yedi sıralama arkadaşlar, yani bu kadarcık yeter. Ya gördünüz yani Fatih'e kasarken sakin oynayacağım. Benim gibi rush atmayacağım. Size bir evine göster... Oğlum konuşmayı unuttum. Neyse yani birazcık göstermeye çalıştım Fatih Ligi'nde nasıl olduğunu. Nasıl... <sighs> Bugün çok konuşmayı unutuyorum. Oruçluyum ya. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet. Bay bay. Görüşürüz.